Sayın Mehmet Ceylan Bakan Yardımcınızdı. Bir sohbetimiz olmuştu. Safranbolu'yu çok beğenmiştiniz. Ama bugün size Safranbolu'da bir kötü bir bina gösterdiler.
<laughs> Yani Tarihi Kentler Birliği Başkanlığı yaptım ben 3-4 dönem. Bünyesinde tarihi eser barındıran belediyelerin üye olduğu bir birlik. Metin Sözen hocamız, Ruşen Keleş gibi hocalarımız hep bizim danışman hocalarımız. Onların da Safranbolu'da emeği çok. Hep birlikte geldik. Daha önceki çalışmaları ve son halini defalarca yerinde de gördük. Orası sadece Türkiye'nin değil bir dünyanın mirası olarak kabul ediliyor. Biraz önce bana gösterilen binayı görünce doğrusu irkildim, şaşırdım. Böyle bir yerde nasıl böyle ucube bir yapı ortaya çıkar, hayretler içerisindeyim. Bakın şimdi işin garipliği şurada. Mimar Sinan bundan 400 sene kadar önce İstanbul dahil birçok coğrafyada eser bırakmış bir büyüğümüz değil mi? Şehzadebaşı Camii'nin kemerleri, giriş kemerleri üzerinde bir mektup bırakmış. Restorasyona girdiğinde bir mühendis anlatıyor. Kemerleri sökmeye başladık, kilit taşına geldi. Kilit taşını çekti ki diyor içinde bir tane cam fanus ve bir mektup var. Mektup Mimar Sinan'dan. Diyor ki Mimar Sinan, bakın evlatlarım, ben bu cami yaptırırken taşları Anadolu'nun falan kentinden getirdim. Bunların ömrü 400 sene. Ola ki siz 400 sene sonra burayı yenilemek isteyeceksiniz. Bunun başına geçtiğinizde ne yapmanız gerektiğini ben size tek tek anlatayım diyor. Bakın şimdi 400 sene önce böyle bir mimarımız var. Koca Sinan'ımız var ve bize 400 sene sonra işaret edecek bir atıfta bulunarak mektup yazıyor. Onu şişeye koymak, 400 sene dayanacak bir mürekkep bulmak o günlerde kolay bir iş değil. Koca Sinan bütün bunları düşünerek yapıyor. Aradan 400 sene geçiyor. Güya mimarlarımız var, mühendislerimiz var, okullarımız var, bütçemiz var. İşte 21. asırdayız, uzay çağı, robotik çağı uçuyoruz, yapay zeka, her şeyi söylüyoruz değil mi?
Denetlemesi gerekenler var.
O ne ya öyle? O bina ne öyle ya? Allah başlara vermesin. O ne öyle hakikaten? Ben doğrusu takip edeceğim. Nasıl ruhsat verilmiş bir bakacağım ona.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakan.